İlk geldiğimiz gün bize balkondan el sallamıştın. Sonra da börek tabağıyla gelmiştiniz Nehir teyzeyle.
Ya ben de arkadaşlarım olacak diye nasıl sevinmiştim.
Oğuz'un arabasına nerede binmiştin? Otostop mu çekmiştin?
Yok canım, paramı çaldırmıştım ya. Yürüyordum öyle, o durdu.
Seni beğenmiştir. Yeni av buldum diye sevinmiştir.
Yardım etmek için durdu.
Çok yardımseverdir. Asıldı mı sana Allah aşkına söyle. Öpmeye falan kalktı mı?
Saçmalama Leyla.
Niye huzursuz oldun? Bilmediğin bir şey varsa söyle artık. Nasılsa olan oldu.
Bilmediğin hiçbir şey yok. Hadi ben gideyim, biraz çalışmam lazım.
Sen de kaç. Herkes çok sevdi bu oyunu.
Nasıl oldun?
Nasıl olmasını bekliyordunuz?
Allah aşkına bana gönül koyma Hayriye Hanım. Ben kötü bir şey yapmadım. İnan ki bu işe karışmamak için çok direndim.
Bu adam adı neydi?
Tahsin.
Nasıl biri?
Çok iyi insandır. Benim uzaktan da akrabam.
Artık siz de akraba da olduk desenize. Eyvah eyvah.
Ne iş yapar?
Adapazarı'nda bağ bahçesi var. Hali vakti yerinde.
Ha.
Karısı geçen sene öldü. Hani gitmiştim ya.
Dul yani.
Siz o zaman anlatırken çocuklar ortada kaldı falan diyordunuz.
Çocuğu da var değil mi?
3 tane.
Aa.
Bak, büyük konuşmayacak insan görüyor musun? Hayriye annemin ödü kopuyordu kızları dul çocuklu insanlarla evlenecek diye. Değil mi anne?
Ah, dilim tutulaydı.
Ama çok iyi insandır vallahi. Bir yaşlı anacığı var.
Hem de.
O da mı beraber oturacak kaynanasıyla?
Kayınvalidesinin evi var. Şimdi çocuklar için yanlarında.
Fikret çocukların yükünü alınca gider evine tabii. 3 çocuk. Yaşları kaç?
En küçüğü oğlan, 5-6 yaşlarında. Ortancı oğlan ilkokula gidiyor, 10 falandır. En büyükleri kız, 14 yaşında.
Girerler onlar birbirlerine.
Niye girsinler canım? Kişi herkesi kendi gibi bilir. Tövbe tövbe.
Adapazarı'nda mı oturacaklar?
Evet. Fikret onun için kabul etti biraz da.
Buradan uzaklaşmak istiyorum, sizden kurtulmak istiyorum dedi ya. Gitsin bakalım.
Yarın gidiyor işte trenle.
Ama adamın durumu iyi diyorsun öyle mi?
Hı.
Bari para problemleri olmayacak. O da bir şey. Hadi canım, yine gel canım.
Hadi canım, hoşça kal.
Leyla'nın da ilaç saati geldi.
Gelin.
Ah. Ah, aman atlamayalım, iyi hatırlattın.
Neredeler?
Leyla?
Bize mi gittiler acaba?
Ben bir telefon edeyim.
Aa. Leyla! Leyla!
Leyla!
Allah Allah!
Leyla!
Leyla! Belki de yukarı çıktılar, biz fark etmedik.
Ah!
Leyla! Yukarıda mısın kızım? Leyla yok.
Ah!
Leyla! Sedef onu bahçede yalnız bırakıp gitmiş.
Kaçtı. Ay başına bir iş gelecek, eyvahlar olsun.
Leyla kaçtı.
Durun. Arka bahçeye de bir bakalım.
Hadi. Of.
Allah kahretsin seni. Kahretsin! Kahretsin!
Bırak beni Oğuz.
Yeter! Defol hayatımdan! Defol!
İşe girdiğimi öğrendiğin gün masadaki yerini bana devrederken bundan sonra sen baba, ben de oğul olacağım demiştin. Hatırladın mı babacığım? Şimdi bir baba gibi diyorum ki lütfen topla kendini. Evdekiler merak etti. Alo? Efendim Ferhunde. Sahildeyiz, birazdan geliyoruz. Ne? Ne oldu? Panik yapmayın.
Artık ne oldu diye sormaktan korkar oldum.
Leyla kaçmış.
Ne? Kendine bir şey yapmasın sakın.
Ben galiba nereye gittiğini biliyorum. Bir taksi çevirelim. Bekle bizi.
Kapı açık.
Leyla! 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 Kızım.
Geleceğini biliyordum baba. Beni terk etmeyeceğini biliyordum.
Yavrum benim. Hep yanında olacağım. Her zaman. Sen hiç merak etme. Canım kızım.